Arkadaşlar tarlaya maydanoz otu yolmaya geldim. Maşallah ne yağmur yağıyor arkadaşlar ya. Maydanozda zirai ilaç yok, kimyasal gübre yok. GDO hormon hiç yok. Su da yok su. Yağmur suyuna yetişiyor maşallah. Maydanoz susadıkça yağmur yağıyor maşallah. Susadıkça yağmur yağıyor. Tamamen doğal arkadaşlar. Bir sıkıntı otunu yolması işte. Otunu yolması zor oluyor. Yağmur çok yağdığından maşallah. Otlu oluyor. Ama olsun, onu da katlanacağım. Zirai ilaç parası, kimyasal gübre parası, su parası tamamen cebimizde kalıyor arkadaşlar. Sadece ot işi var. Gerçi sarı yerlerine, biraz yerlerine su kaçıktı üst taraflarda. <coughs> Oralara üre gübresi attım arkadaşlar. Tabii gübre az bir şey attım yani 1-2 kilo. Ondan bir zarar gelmez inşallah. İlaç da yok, gübre de yok. Sadece kenarlarına arkadaşlar gübre attım. Maydanozda su da yok su. Yağmur suyuna yetişiyor maşallah. Zeytinler, narlar maşallah suyuna doyuyor. İlaçsız, gübresiz nar var, yarı yarıya kar var. Narlar dallanmaya başlıyor artık maşallah. İlaçsız, gübresiz nar var, yarı yarıya kar var.